Selamünaleyküm. Yeni bir seriyle karşınızdayız. Bir söz, bin ufuk. Bugün beraber cümlemizi okuyup çevirmeye çalışacağız. İstifadeli olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Başlayalım. Bismillah. عندما تقلع عن إدمان شيء ما أول ما ستواجهه هو التفكير به في أوقات الفراغ فإن تخلصت من الفراغ انتصرت. Ahmet Halid Tevfik Akdar, bu bizim kaynağımız. Bir site, aynı zamanda bir uygulama, podcast uygulaması. Başlayalım. İndeme, inde ve ma'nin birleşimiyle bağlacımız. Takla'u muzari fiilimiz. Kala'a yakla'u. An idmani şeyin ma. İdman bağımlılık, şeyin ma bir şeye. Evvelu ma setuvacihuhu yüzleşeceğin, huve tefkiru düşünmektir. Bihi onu, fi evkatil feragi boş vakitlerinde. Fe in tehallasta kurtulursan, minel feragi boşluktan, intasarta. Toplu bir çeviri yapalım. Bir şeye olan bağımlılığından kurtulduğunda, yani söküp attığında karşılaşacağın setuvacihuhu ilk şey onu boş vakitlerinde düşünmek olacaktır. Bunun böyleyken fe in böyle böyleyken tehallasta minel feragi işte bu şekilde boşluktan yani boş vakitten kurtulursan intasarte başarılı olursun. Yazarımız Ahmet Halit Tevfik.